Yardım edeceğiz. Biz gösteriş yapmayacağız.
Evet baba.
Bu masallarla beni uyutacağını mı sandın?
Hasan abi, sen de ben de bunun böyle olduğunu biliyoruz. Şimdi ben bu sırrı ifşa edecek olsam, sen de inkar edecek olsan, millet kime inanır? Sana mı yoksa bana mı? Hiç kusura bakmayacaksın Hasan abi. Senin iyiliğin için, herkesin iyiliği için bunu açığa vuracağım. O zaman...
Kes sesini be adam!
Sen ne diyorsun? Özgür?
Hı? Efendim?
Abi böyle bir şeyi gösteriş için yapmış olabilir miyiz?
Bilmem ama örnek de olacağız. İyi bir örnek.
Haklısın abicim.
İşte örnek olunca millet bizi övecek, biz de böbürlenip havalara gireceğiz.
Hayır, siz bunu yapamazsınız. Benim ailemde böyle bir şey olmaz.
Haklısın. Tabii olmaz bizde böyle bir şey. Ee, yine de büyük konuşmayalım. İnşallah olmaz. Allah'ın izniyle biz böyle böbürlenmeyiz. Gösterişe kapılmayız. Hadi, anlaşıldı. O zaman tartışacak bir şey yok. Kendi duygularımızdan emin olduğumuza göre gerekeni yapalım.
Yaşasın canım anneciğim.
Madem o kadar çok şey biliyorsun, öyleyse vaktiyle o kazıkları kimin yerinden oynattığını da bilsene.
Rahmetli Osman mı?
Babası.
Hasan abi, sen ne diyorsun Allah aşkına? Farz edelim ki öyle olmuş. Biri senden bir metre, yüz metre, bin metre toprak çalmış. Şimdi yine oldu diyelim. Gene adam öldürmek ister misin? Eminim ki istemezsin Hasan abi. Çünkü değiştin. Ama bunu kabul etmek işine gelmiyor.
Yok ya, ne güzel de bildin.
Ne yani? Öldürür müsün Hasan abi? Farz et ben çaldım. Senin tarlandan boydan boya bir metre çaldım. Vuracak mı beni? Ha Hasan abi?
Anne hoş geldiniz.
İyi akşamlar oğlum, hoş bulduk.
Hoş bulduk amca.
Annen nasıl Kevser?
Daha iyi Ahmet abi.
Babaanne benim karnım acıktı.
Tarla bu nihayet Hasan abi, tarla. İnsanın mayası toprak. Ama insandan daha mı değerli? Tut ki o insan hırsız olsun. Ben iyi biliyorum ki bugün toprak için adam öldürmezsin. Toprak için kimsenin ölmesini de istemezsin. Çünkü toprağın bir değeri olmadığını gördün. Hepimizin bir ayağı çukurda. Oğlunsa toprağa değer vermiyor.
Korkan biri de ondan.
Hasan abi, boşuna inat etme. Sen de biliyorsun ki Ahmet çok kıymetli bir evlat. Allah öylesini herkese nasip etmez. Biliyorsun da kendi kendine söyleyemiyorsun. Ahmet toprağa değer vermiyor dediysem, toprağı sevmiyor demedim.
Toprak onun için de değerlidir. Ama toprak için katil olmayı göze almaz. Bunu sen de biliyorsun. Sen de anlıyorsun abi. Demek ki onlara toprak bırakacağım diye adam öldürtüyoruz. Ama çocuklarımızın umurunda bile değil. Ya bir düşün Hasan abi.
Yeter, kes artık!
Emin Çavuş'a çok bağırıyor.
Bırak bağırsın.
Ama abi Emin dayıya bağırmaya gelmez. O değerli biri. Canımız yanar sonra.
Yo, öyle konuşma gelin. Doğru olmaz. Emin Çavuş bence de değerli bir insan. Ama böyle insanlar hoşgörülü olur, tahammüllü olur. Onlar kendileri yüzünden başkalarının canının yanmasını istemezler.
Babam can yakmaktan söz ediyor Ahmet. Bağırmak bunun yanında bir şey mi?
Hasan abi, senin çocukların tok. Torunların da tok insanlar. Gözleri tok, gönülleri tok, olgun çocuklar. Ee, bu durumda sen de artık toprak için adam öldürmeye değmeyeceğini kabul ediyorsun. Bu sefer sarıldın intikam davasına. Niye? Çünkü kimse senden bir şey alamaz. Sen o kadar güçlüsün ki senden kimse toprak almış olamaz. Böyle yola çıktın. Ve bu kan davasına bizzat sen...
Kes!
Kesmem Hasan abi. Beni susturamazsın. Şimdi de intikama sarıldın. Niye? Çünkü sen o kadar güçlüsün ki, sen o kadar büyüksün ki kimse sana borcunu ödemeden gidemez. Sen iki can verdin, onlar bir. Nasıl olur değil mi? Onlardan daha fazla gitmeli. Kimse sana borcunu ödemezlik edemez.
Bak Emin Çavuş, sabrımı zorladın. Sana söylüyorum. Hiçbir şey yapamazsam seni öldürürüm.
Tabii öldürürsün. Beni herkes öldürebilir. Herkes cana kıyabilir.
Seni öldürürüm dedim.
Bir şey mi dedim? Öldürürsün. Öldür. Sen de biliyorsun ki ben ölümden korkmam. Hasan abi, sen kanı kanla yıkamak istiyorsun. Ama bunun sonunda delireceksin. Çünkü sen çok iyi biliyorsun ki kardeşinin de oğlunun da ölümüne yol açtın. Allah seni affetsin diye secdeye kapanıp gece gündüz demeden yalvaracağın yerde kanı kanla yıkamak istiyorsun. Bu yol felaket Hasan abi. Elini ayağını öpeyim. Hadi Hasan abi, bırak artık.
Hadi siz yatın artık.
Ne yatması oğlum? Neredeyse sabah olacak.
Doğru ya.
Emin Çavuş'a da bir şeyler hazırlayalım, acıkmıştır.
Sen otur anne, otur, ben hazırlarım.
Peki kızım, peki. Hadi bakalım. Ah, ne umuyorsun?
İyi olacak inşallah.
İnşallah. Hayırlısıyla bu inadı bir bırakaydı.
Ben size demedim mi? İşte bu kadar.
Oğlum kıza bakıp durma. Şu sıralar işler yoluna girecek gibi oldu. Ortalık yeniden karışmasın.
Bakmaktan da olur.
Biri bu durumu Bayram amcasına söylerse ne olur hiç düşündün mü?
Bir şey olmaz.
İyi bari, oldu olacak mektubuma niye cevap vermedin diye sor.
Bakışları bana yeterli cevabı veriyor, merak etme.
Sen çılgının tekisin.
Ben asıl şimdi uslanıyorum oğlum.
Hasan abi bize ne kadar büyük bir iyilik ettiğini bilsen, bizi nasıl sevindirdin bilemezsin.
E, yakışanı yaptı.
Hı hı. Şimdi mesele onlarda. Siz sanıyorsunuz ki babam vazgeçerse her şey biter. Ama niyetlerini bilmiyorsunuz ki.
Biliyoruz, herkesi gözlüyoruz. Herkesin duygularını anlamaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle sana garanti verebilirim. Sen barışa hazır olduğunu söyle, onları ayağına getireyim.
Yo, o kadar da uzun boylu değil.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Ethem'le Bayram kaza yaptı.
Ne?
Nerede?
Ankara yolunda.
Durumları nasıl?
Ethem yaralı, Bayram da komada.
Hadi
Hadi gidip bakalım.
Yapma ya.
gidip bakalım.
Hadi.
Baba ben de gidiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emin abi hoş geldin.
Sağ ol Ahmet'im.
Buyurun.
Ne yapıyor?
Oturuyor. Ben bir şey söylemedim.
Buyur.
Buyurun.
Sağ ol.
Buyurun.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm Hasan abi.
Aleykümselam.
Hadi kızım kahveyi çabuk yapalım.
Tamam anne.
Kızım bırak şu bulaşıkları.
Olur.
Ben tamamlarım, git kahveyi yap sen.
Sen fincanları çıkar, ben kahveyi hazırlarım.
Hasan abi, ikindiden sonra hep beraber Ethemlere geçmiş olsuna gideceğiz.
Kim? Siz mi?
Aa, anlamazdan gelme Hasan abi.
Ahmet'i mi götürmek istiyorsunuz?
Hasan abi ne kurnaz adamsın.
Seni götüreceğiz Hasan abi.
Olmaz öyle şey.
Hasan abi lütfen.
Olmaz.